Bir buçuk su bardağı pilavlık bulguru yıkayacağım. Tarifim için bir orta boy soğanı küçük yemeklik doğruyorum ve birkaç tane de sarımsak kullanıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereme alıyorum ve üzerine soğan ve sarımsakları ekleyip birkaç dakika kavuruyorum. Soğanlar kısık ateşte kavrulurken hemen bahçeden biber ve domates alıp geliyorum. Hemen biber de alayım. Fazla biber kullanmayacağım. İki tane sivri biber olsa yeterli. Soğanlar kavruldu. Şimdi üzerine yeşil biberleri ekliyorum. Dilerseniz kapya biber de kullanabilirsiniz. Tarifim için on on beş yeşil fasulye kullanıyorum. Şöyle kenar uçlarını alıyorum öncelikle. Uçlarını aldıktan sonra ince ince doğruyorum.